Evet sayın seyirciler, bu da bizim 7E sınıfının hali. Tamam. Video kayıttayım.
Çocuğum.
Çok tatlı arkadaşlar Gülsen. Merhaba. El salla Gülsen. Kızlar.
Ver ben çekeyim.
Aa. Merhaba. Burası bizim 7E sınıfının şeysi. Anladınız.
Bana!
Bana! Çatlak arkadaşımız.
Bana
Var ne çalıyor ve ben
Hey! Pasta. Şunları çeker misin?
Ben de istiyorum beni. Özge, Özge.
Biraz sesini aç de.
Ben de
Tamam hadi otur oraya. Otur oraya. Sen geç.
Batu nerede Batu?
Geç sen geç. Geç sen. Gel. Ya Zeynep! Ne var?
Ver.